Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Kapitalizm 2 çekiyoruz ve ben hiçbir zaman girmedim. İlk videodan sonra hiçbir zaman girmedim. İlk videodan sonra hiçbir değişiklik yapmadım. Peki nasıl 4 leveliz ve bu kadar paramız var? Birazdan göstereceğim. Gazete her zaman önemlidir. Büyük kentleri ziyaretçi akımı diyor. Bu da büyük satışlarımızın fırlayacağı anlamına geliyor. Bazen mesela Milli Eğitim Bakanlığı destek veriyor. O sırada seminerleri bitirebilirsiniz arkadaşlar. Dükkanlara bakalım hemen. Tek dükkanımız vardı zaten. Şimdi bir tane daha açacağız. Peki biz nasıl bu kadar çok para girmeden bu kadar çok para, pardon girmeden biz burada bunu yapmıştık. 25 şişe altı olduğu zaman 200 tane şişeyi hemen temin edin. %70 kalitede olsun. En fazla. En fazla 70 TL'ye %65 kalite alın demiş. 11 gün alacak arkadaşlar bu. Yani toplam 15 gün tabii şey var. Bir yıldız 15 gün otomatik satın almaya yeter. Hiç girmedim, bu kadar param olmuş. Gayet mutluyum şu an. Şimdi yeni bir dükkan kuracağız ve acayip gelişimin yani üst sınırına ulaşmanın başlangıcı. En temeli, en alt temeli. Market kuracağız arkadaşlar. Küçük bir market. Şu an küçük kurmayı planlıyorum. Çünkü iki tane kuracağım market. Facebook'ta paylaşalım. Zaten bir tane arkadaşımız bile yok. Bunlarda peki ne satacağız? Soru işareti. Tabii ki de kolayla sigara. Peki niye kolayla sigara? Sakız gibi satılıyor. Tek sıkıntı satıldığı an sen hemen bir daha almak. Bir daha almak, bir daha almak. Bu seni uğraştırır. Ama bizde yıldız bol. Değil mi? Ya. Ayrıca 3500 adet stoku var bir yerin. O da bizim için çok iyi. Tabi bunu arttırmanız için bir program önereceğim size. Bunu siz yükleyin. Ben bozdum bunu. Onun için şu an cefasını çekeceğim arkadaşlar. Seminerlerden bahsedeceğim. Birazdan yapacağım seminerlerden. Buradan mesela şuradan hani kasiyer alın diyor. Bakın arkadaşlar, çarpının sağ tarafında yazan kısmı okursanız adam bulmamız gerekiyor. Onu nasıl bulabileceğinizi size anlatacağım arkadaşlar. Hemen link kısmını da açalım da sıkıntı çıkmasın diyeceğim. Evet, istediğimiz yere kadar tam ekran yapalım direkt ya. Aynen, tam ekran yapalım. Bu mouse gitti benim. Onu bir ara düzeltirim.
Cidden bu otomatik satın alma bayağı işimize yarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaklaşık maliyeti 36 diyor. Biz yıldız yaparken 1.5'tan alımını düşüneceğiz. Çünkü belki fiyatı arttıracak adam. Belki ilk listede 36 kuruşa mal yok. 1 liraya mal yok. 1.5'a var. 76 kalite tabii. 65 diyeceğiz yine standart. Hani kaliteli üründen daha çok talep görüyor diyor ama 65 standarttır. Auto click mouse yazarsanız böyle programlara ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar hemen yükseltelim fiyatı, 7 küsürde duracak diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyormuşum. 7.60'da durdu. Evet, sonuna kadar arttırıyoruz fiyatı. Depodaki miktar. Burası çok önemli. Kola için 200 lira arkadaşlar. Adet başına 1.33 yazıyor. Bunu 1.75 yapacağım ben. Zaten 7.60 satıyorum. 3000 adet kutu alsın. Minimum kalitesi 65 olsun. Bitti. Bundan başka bir şey tanımam. Bitti. Ben bir daha altı da ayarladıktan sonra girmem. Burada da tabii sigara satacağız arkadaşlar. Kapitalizm nedir? Bir malı daha çok sattırarak hani insanların üzerinde bir algı oluşturarak, mesela sevgililer günü kesinlikle kapitalizmdir. İnsanların üstünde bir algı oluşturarak bir mal satma, para kazanma amacıdır. Biz de şu an aslında onu yapıyoruz gibi düşünebilirsiniz. İkinci bölüm sizin için çok daha yararlı olduğunu düşünüyorum. Autoclick'i de indirelim arkadaşlar ikinci bölüm.
Bunu artık kapatabiliriz. Hayır. Çünkü böyle böyle yaptığınız zaman koordinatlar değişiyor. Otomatik satın alma talimatı, depodaki sigara miktarı 115 olduğu zaman sigara başına 4 TL ödeyerek 3000 sigara alsın. Minimum kalite 65 olsun. Talimatı veriyoruz. Ver gitsin. Şimdi iş ilanları konusu. Aktif kapitalizm iş. Allah Allah. Bu da bu kadar az kişi değil ki bu. Tümünü gör diyelim bakalım. Aa, tam bu. Gruba katıl diyorsunuz. Kapalı grup, sizin isteğinizi muhtemelen çabuk kabul ederler. Tekrar kapitalizme dönelim. Kaç dakika oldu video ya bu? Video boşu boşuna çektim ha, harbi diyorum bak. 12 dakikanın 5 dakikası boşu boşunaydı. Bu şeylerle uğraştım. 5 tane daha yıldızımız var. 2 tane daha. Aa. Evet arkadaşlar, seminerler bölümü. Seminerler bölümüne gidiyorsunuz arkadaşlar. Yöneticilik semineri sizin daha fazla bina kurmanıza, pazarlama seviyeniz, pazarlama semineri sizin daha iyi pazarlamanıza, tarım seviyenize eğer bahçe açarsanız orada tohumların ucuz gelmesi, hayvancılıkta üretim maliyetini azalma, madencilikte de yine maden arazilerinin %5 daha ucuza satın alma gibi gibi gibi. Hemen biz şöyle 3 defa arda arda tıkladım. 6. seviye oldu arkadaşlar.
Birden 6'ya çıktı. Siz düşünün artık. Onun için bayağı bir para gitti arkadaşlar. Çok normal. 6 bina kurma sınırı iyidir. Yöneticiliğiniz 6'da kalsın. İleride zaten biz yükselteceğiz tekrar onu. Pazarlamaya birazcık daha şimdi önem vermemiz gerekiyor. Dünyanız birse arkadaşlar para kazanmaya bakın. Şarap işine gireceksiniz. Sakin olun. Relax. Just relax. Burada arkadaşlar, burada da çikolata en az sigara ile kutu koladan belki daha fazla satıyordur. Ha, o derece işe yarayan bir sektör. Niye bu kadar az alabildim sigarayı? Ha, adamın da stoğu var şimdi. Bakın var olan miktar diye bir kısım var yani burada. Abi sigara hiç kaliteli bir şey yok ya. Harbi diyorum, hiç kaliteli bir şey yok. Sigara daha satmayacağız burada arkadaşlar. Bu ilk olsun. Onun için bunu otomatik satın alma yapmayacağım. Eğer otomatik satın alma yaparsam otomatik olarak çikolata satın alacaktır. Ki bu bizim işimize gelmez. 225 diyeceğim.
Left click.
8 diyeceğim. Start stop. U olacak. Start. Tıklasın tıklasın dursun. İşine gücüne. Bu arada seviyeler de önemli. Belli bir seviyeye geçmediğiniz zaman market açılmaz. Benim yaptığım gibi otomatik satın almaları etkinleştirin. Market çıkacaktır zaten. 5 gün oyuna girmeyin. Videomuzu artık satış deposunda doldurduktan sonra bitireceğim. Daha anlatacağım bir şey kalmadı. Bu arada bu bitti. Gerçi 9'dan en fazla 10'a çıkıyor herhalde, değil mi? O kadarını da kendimiz çıkartabiliriz herhalde. Evet, isteğimiz onaylandı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Biri sizin marketinizde kasiyer olacaksa size arkadaşlık isteği göndermek zorunda. Ya 12 idi galiba bunda sınır. Az abanalım. Ben de sabırsızım arkadaşlar. Onun için o kadar uğraştım yüklemeye. Satmak için bug var. Bug'a şu an girmeyelim. Rica ediyorum. Sizden de rica ediyorum. Siz de bug'a girmeyin. Şu an girmeyin. Abi burada var ya, sigarayla girsen satar. Şarap. Aa, buraya şarap koyalım ya. Şaraba da girsen satar. Baksana 86 kaliteye ne kadar veriyor. Eğer oyun dünyası 3'te ise yaşadınız.
Ne söylüyorum yaşadınız. Oyun dünyası 3'te ise her şey ucuz. Ama o zaman da işte işin içine giremezsiniz, derinlerine. Şarap üreticisi olamazsınız. Oyun dünyası 1'de çok rahat olursunuz. Eliniz ayağınız yorulmaz. Şansa geliyor, tamamıyla şans. Ama ben tabi 1000 defa denemedim. Bana böyle şansım böyleymiş demek ki, direkt çıktı. Abi kola satın, bir de sigara. Sigara da çok pahalı olduğunu almayın. Dediğim gibi 3'ten fazla vermeyin, 4'ten fazla vermeyin. Adam içki kalitesi 86 110 liraya satıyor. Oyun dünyası 3'te benim bir tanıdığım 86-88 oldu hatta seviyesi. 30'a mı ne satıyor? Tabi orada ortam öyle. Hatta 37.5'a satıyor. Hiç bu zamana kadar 90 kalite görmedim. Nasip olmamış demek ki. Bir daha tıklatalım. Birazdan kasiyer olacak arkadaşlar. Ben kasiyer bulacağım kendime. Her şey karşılıklı. Sizin kasiyeriniz varsa o da sizi başka bir şey davet edecek. Evet, U çalışmıyor. Çok güzel. Bekleyelim. Zaten onun için 200'ü geçmeyin diyorum ben size. Şimdi hemen burada biriyle konuşup anlaşmamız gerekiyor. Mesela Tanks'ı alırım. Bununla anlaşabiliriz. Arkadaş ekle diyelim. Bu grupta ara Trunks diye arayalım. Bekleyelim. Hiçbir şey göndermemiş. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Evet, kabul etmiş. Ama buradan kapitalizme gelelim.
Hemen kısa muhabbetlere gidin, hiç uzatmayın. Ben buraya kullanmak istiyorum şansım. Bir kişi sizin sadece bir dükkanınıza girebiliyor. Buradan bir grupta paylaş deyip o grupta paylaşabilirsiniz veya özelden paylaş deyip Trunks Yıldırım seçebilirsiniz. Birazdan arkadaş girecek arkadaşlar bizim mekana. Biz hemen o sırada diğer marketimizde otomatik, hatta girmiş. Şu an girmiş. Mesajlarda gösteriyor. Birazdan gösteririm size arkadaşlar. Bunu dediğim gibi otomatiğe bağlamayacağız ama bunu bağlayacağız. Kutu 100 olduğunda 1 almışız ama ben 3 yazacağım. 3. 3000 tane al. Minimum kalitesi 70 olsun. Talimatı verdim, gitti. Hemen önceki dükkanımıza bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaş geldi, bakın fotoğrafı gözüküyor. %20 satışı arttırdık. Peki bütün genelde satışı arttırmak için ne yapacağız? Pazarlama yapacağız. Her bir tıkladığınızda %5 artacak, %5 artacak. Biz tabi şu an başka bir market kurmayacağımız için tıklayabiliriz buna. Ama ben bu videoyu kapatıp başka marketler kurup içini doldurmayı düşünüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Ben hemen başka marketler kurup kola, sigara, kola, sigara dolduracağım. Bazılarına şarap girebilirim ucuza şarap bulursam. Otomatik satın al talimatı vereceğim. Ve bir market kuracağım. Onu videoda kurmayacağım tabii ki de. Video 15 dakika, 22 dakika.